Ben Gamze Özcan, otuz beş yaşındayım. Yaklaşık on beş yıldır ağır vasıta araçlar kullanmaktayım. Biz kadınların istedikten sonra başaramayacağı hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
Küçük yaşta başladım aslında. Şoförlük bir hastalık gibi bir şey. Traktörle, onun ardından otobüs, büyük belediye otobüsleri, ee, daha sonra dağıtım şirketinde kamyonet kullandım. Ondan sonra da e, Transmikser'e geçtim.
Bizim Türk kadını biliyorum ki çok cesaretli, çok cesur kadınlardır. Ee, bizden de feyiz almalarını istiyoruz. Ee, onlara öncü olmak istiyoruz. Ee, biz bir adım attık, arkamızdan bir adım gelmelerini bekliyoruz. Kesinlikle kesinlikle cesaretlerini göstersinler. Bu işi dört dörtlük yapacaklarına eminiz.
Projede de emeği geçen herkese, bize gösterdikleri hoşgörü için çok teşekkür ediyorum ve herkesi Kipaş ailesinde, özellikle hanımefendileri Kipaş ailesinde görmek istiyoruz.
Birlikte daha güçlüyüz.